Resulullah Efendimiz öyle buyuruyorlar. Amelun kalilun fi ilmin hayrun min amelin kethirin fi cehlin. Sadaka Resulullah. Alim bir kimsenin yapmış olduğu azıcık amel, bilerek, anlayarak, idrak ederek, huşu ile cahil bir kimsenin yapmış olduğu çok amelden daha kıymetlidir buyuruyor Resulullah Efendimiz. Şimdi gelelim tadil erkana. Tadil erkan nedir? Kulun namazını kılarken, namaz ibadetini yerine getirirken, rükûsunu, secdesini, kıyamını ve kıraatini kemal manada yerine getirmesi. Bununla beraber namaza başlamadan önce kalben, lisanen, bedenen namaza hazır olması, dünyevi her şeyden kendisini uzaklaştırıp huzur ilahinde olduğunu bilerek bu ibadeti yerine getirmesi, rükû ve secdeyi yaparken tesbihatı tam yapması, kıraatını okurken mahrecine dikkat ederek okuması. İşte bunların hepsi tadil erkandır. Öyle ya Resulullah Efendimiz öyle buyuruyorlar. Allah kulun kalbi ile bedeninin birlikte hazırlayarak kılmadığı namaza bakmaz. Şimdi Resulullah Efendimizin diğer bir hadis-i şerifinde öyle buyuruyorlar ya. İnne raculeyni min ümmeti le yekumani ile salati ve rükûhuma ve sucuduhuma vahiden ve inne ma beyne salatuhuma ma beyne semavati vel arz. Sadaka Resulullah. Resulullah Efendimiz buyuruyorlar ki benim ümmetimden iki kişi namaz kılıyorlar. İki kişi geçmişler namaz kılsalar. Bunların rükûları ve secdeleri aynı olsa, baktığın zaman aynı rükû yapıyorlar, aynı secdeyi yapıyorlar. İkisi de öğle namazını kılıyor. İkisi de cuma namazını kılıyor, öğle namazını kılıyor. Ama diyor bunların ikisinin arasındaki fark, manevi fark, namazlar arasındaki fark ne gibidir? مَا بَيْنَ semavatı vel arz. Semavat ve arz kadar farklıdır. Ya bu kadar önemli işte tadil erkan. Bilerek namazını kılmak kıymetli kardeşlerim bu kadar kıymetli. Biz tadil erkanına dikkat ederek namazımızı kılarsak hiç şüpheniz olmasın. Bu tadil erkanla kıldığımız namaz bizi kabirde de yardım eder, ölümde de yardım eder, kıyamette de yardım eder. Bakın bunun, bununla alakalı İmam mübarek bir zat tadil erkanına dikkat ederek hep namazlarını kılarmış, cemaatine kıldırırmış. Bir gün yine öğle namazındayken sünneti kılıyor da sağa selam veriyor. Mübarek bir zat görüyor. Sola selam veriyor. Sonra bakıyor sağ tarafına, o yok. Farzı kıldırıyor cemaate. Sağa selam veriyor. Aynı zat orada. Sola selam veriyor. Yok. Son sünneti kıldırıyor. Sağa selam veriyor. Sola selam verdikten sonra hemen sağa bakıyor ki mübarek orada. Sen kimsin? Ne oluyor diyor. Diyor ki beni tanımak, beni bilmek istiyorsan şimdi sana diyor bir yol tarif edeceğim, oraya gel. Oraya gelirken biraz zorluklar yaşayacaksın. Önce diyor bir karanlık bir yerden geçeceksin. Ondan sonra diyor daha böyle gürültünün çok olduğu, sıkıntıların çok olduğu daha karanlık bir yerden de geçeceksin. Ondan sonra bir kapı bulacaksın, göreceksin. O kapıdan geç, ben oradayım. Ama diyor cemaati de yanında al. E, tamam. Cemaate namazdan sonra diyor ki ey cemaat ben bir yere gideceğim, benimle beraber gelir misiniz? Cemaat de seviyor hoca efendiyi. Geliyor, gidiyorlar. Hakikaten karanlık bir yol.
İmam önde, cemaat arkada, karanlık yolu geçiyorlar. Ondan sonra daha gürültülü, daha sıkıntılı, değil mi? Daha karanlık, sıkıntılı bir yol. Oraya tam girecek, şöyle bir bakıyor ki cemaat gitmiş. Kimse kalmamış. Tek başına kalmış. Böyle imanıyla Bismillah diyor ve dalıyor o karanlık yere de. Hiç çok zaman geçmedi oradan çıkıyor, bir kapı kapıyı açıyor. İçeride o çok güzel bir mekan. Nimetlerin her türlüsü var. Cennet resmen. Yaşlı adam da orada selamünaleyküm. Kimsin? Burası neresi? Ben ne yaşadım? Nereden geldim? Ne bu hal? Diyor ki ben Azrail'im. Hani diyor sen o son sünneti kıldın ya, konuşmaya başladık. İşte o zaman diyor ben senin ruhunu aldım, ruhunu. Ya sen diyor anlamadın bile. Hani diyor ilk karanlık yer vardı ya, orası senin diyor tabutundu. Cemaat seni omuzlamış götürüyordu. Cemaatle beraberdi. Hani diyor ikinci karanlık yer daha sıkıntılı yer var. Orası da kabrindi. Cemaat seni bıraktı gitti. Tek kaldın kabrinde. İmanın ve sen. Orada diyor kolayca atlattın. Burası da diyor senin kabirdeki cennetindir. Kıyamette de seninle olacaktır diyor. Burada yaşayacaksın. Nasıl kazandı? TADİLİERKAN. Tabi ibadetleriyle beraber. İşte kıymetli kardeşler.